Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, biliyorsunuz birkaç gündür e, bu gündeme dair, duruma dair videolar attık. Sizlerle düşüncelerimizi kısa kısa paylaştık. E, şimdi benim size sormak istediğim, danışmak istediğim bir şey var. E, biliyorsunuz sınav ertelendi. Temmuz ayının sonunda yapılacak. M S Ö de ertelendi. Konularda daralmalar oldu. Matematiğin önemli konuları e, eksildi. E, şimdi burada aslında ben e, kanalımızın formatını biliyorsunuz. Buna uygun olarak biz e, hani böyle işte belirli yayınlardan seçtiğimiz, e, Ö S Y M formatına çok uygun olduğunu düşündüğümüz daha farklı sorulardan e, çözümler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Arada bir kısa konu anlatımları yapıyoruz. Mini mini, mini böyle bahsediyoruz. E, bir baktığım zaman binden fazla soru çözümü yapmışız. Zaten çözümlerini paylaştığımız böyle beş altı tane yayın var arkadaşlar.
Baba. Baba.
Bu efendim canım.
Evet. Sonra da ben çekebilir miyim?
Tamam aşkım, sen çekeceksin. Biraz bekle, oldu mu?
Sonra da ben çekebilir miyim?
Tamam, sen çekeceksin Sultan.
Yedi.
Arkadaşlar e, videoda da görüyorsunuz Zeynep çekmek istedi. Bunu da hemen kaydımıza ekledik. E, lütfen çalışmalarımıza dikkat edelim. E, dikkatli çalışalım. E, canımızı sıkmayalım. E, sayılı gün çabuk geçecektir. E, ne kadar kendinizi bırakmazsanız, çalışmalarınıza devam ederseniz, kendinizi dinlerseniz, kendinizi bilirseniz başarıya ulaşacağınızı ve mutlu olacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuz devam ediyor.
Ama baba güzel değil.
Şimdi bu beş altı yayının içinden e, bir sürü soru seçmişiz ve bunları sizler için paylaşmaya çalışmışız. E, şimdi konular daraldı. Böyle çok özel spesifik sorular yakalamak biraz zor oluyor arkadaşlar. E, ben diyorum ki bundan sonra biraz şöyle mi yapsak?
Baba bir şey söyleyeyim.
E, öyle illa çok özel sorular olmasın da e, yani biraz daha konuları size tekrar ettirecek, e, size böyle konuları hatırlatacak, daha klasik de olsa, klasik ya daha klasik de olsa daha düz soruları çözerek de atsak diyorum. Yani böyle genellikle tek tek soru atıyoruz ya, biraz çözümü de uzun sürüyor, anlatıyoruz falan. Onun yerine daha hızlı çözümlerle onlu on beşli soru paylaşımları da yapmak istiyorum. E, elimde zaten çoğu yayının denemesi var. O denemelerden de böyle mesela seçtiğim beş soruları, dediğim gibi çok bizim çözdüğümüz hani o baba dediğimiz sorulardan olmasa da böyle beşli beşli çözümler paylaşarak hem konuları size tekrar ettirmiş olmak hem de bu şekilde çözümler yapmak istiyorum. Zaten sınava şimdi tekrar böyle dört aylık bir süre var. Ee, böyle her gün hakikaten çok farklı soru bulmak zor oluyor. Her yayında da çözüm yapamıyoruz. Onun için böyle bir şey düşünüyorum. Dediğim gibi yine tekli tekli daha farklı soru çözümleri de yapacağım ama onun dışında bir de daha klasik olan, öğretici olan sorulardan da sizlere tekrar ettirmesi amacısı, amacıyla beşli, onlu, on beşli böyle ya da yedili, sekizli soru çözümleri yapmak istiyorum. Sizin de düşüncelerinizi merak ettim. Sonuçta buradaki soruları sizin faydanız olsun diye paylaşıyoruz. Yani bu çok e, işinize gelmeyecekse ben yine böyle tekli tekli atmaya devam edeceğim. Ama yok hocam iyi olur, böyle tekrarlar da yapmış oluruz derseniz e, çok özel olmayan, daha klasik de olsa size tekrarlar yaptıracak soru çözümlerini beşli, onlu da atmak istiyorum. Bununla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.